Gel buraya. Gel buraya, seni kullanacağım. Sen benim köpeğimsin, seni kullanacağım. Ya bu çocuk salak değildir ama ya. Şu tipe baksana. Bak bak.
Ne bakın lan gevşek?
Bu çocuk salak değildir. Tamam. Şundan da bir tane patlatalım. Belki araba çıkar. Hemen patlatıyoruz arkadaşlar. Dur. Kullan. Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Ah ya, ah ya. Çok kalabalık girdiler ya. Suriye tarikatı yaptılar anasını satayım bana. Aga be. Dur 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 dur. K D'lerini merak ettim ya. Alamam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu zamana kadar hep ben size U C verdim. Destekli olmaya çalıştım size. Royal Pass çekilişleri de yaptım. Şu kardeşinize rica etsem U C'ye gönderir misiniz? Hani böyle bir, iki, hani böyle, he? Bir iki tane U C'ye göndersiniz. Böyle sekiz bin yüz U C'ye gelse bir anda böyle havalara uçsam, böyle mutlu olsam hani yani yani dilenmek değil de hani hani bir U C spamı alabilir miyiz hani? beş yüz on iki, beş yüz on yedi, sekiz yüz sekiz ara beni. sekiz x'i gördünüz. Bak bu videoya like atan insanlar sayesinde sekiz x silah yok, ağzına sıçayım. Bir tane de silah ver ya. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız sekiz x skopumuzu bulduk. Silah da bulacağımızı düşünüyoruz. Bu videoya like atın. Allah seni kahretmesin. Lan! Oğlum dışarıyı gösteriyor. Nasıl içeriye giriyor ya? Ne ışınlandım be? Ya pingli. Duvar arkası öldüm ya. Oha ya. Ya sıçarım böyle oyuna, like make atmayın ya. Kapatıyorum gidiyorum ben ya. Ne yapıyor oğlum bu? Arkadaşlar siz siz olun. Kimseye göstermeyin. Yanlış bir tabir mi oldu acaba? Siz siz olun, kimseye gö- Yani şey, e, kendinizi göstermeyin. Vücudunuzu. Ya aa! Aa! Yani üç lazım. dört ya da altı lazım. sekizi boş ver. Bu videoya like atanın inşallah dersleri yüz olur. Amin. Kask bulamıyoruz. Bu videoya like atarsanız kask bulacağız.
Yeter ulan ibine.
Ne dilendim ya. Medine dilendi. Dilencisi.
Arkadaşlar P U B G Mobile bize bunu göndermiş. Bu A K'yi göndermiş. Bir de otuz kupon göndermiş. Evet, P U B G Mobile böyle bir maske göndermiş. Ama P U B G Mobile bize alttan alttan inceden mesaj mı gönderiyor? Neden bunu göndermiş? Bunun daha kısası yok muymuş? Burun olarak. Burun olarak daha kısası yok muymuş da P U B G Mobile bize bunu göndermiş bilmiyoruz. Biz de aha bununla birlikte oyunumuzu oynuyoruz. <laughs>